Peki şeye gel, sevgilileri olacak, erkek arkadaşı olacak falan filan. Hani bir sende tatlı bir maçoluk da var ya.
Hmm.
O basmalara gel.
<laughs> Niye geliyorum dur daha ya.
Hayır yaşıyorsan o.
<laughs> Tamam tamam öyle ya.
<laughs> Geç konuyu diyorsun, daha çok var.
He. Daha kaç sene var dur ya. Ne flörtü.
O zamanı gelince gör. Hayır, sen hep böyle böyle maço, maçoluğu bana tarif eder misin?
Maço. Maçoluğu nasıl tarif edeyim ben?
Hayır, senin sendeki maçoluğu. Hani bir de maço şeysi var da.
Bendeki maço mu?
Nerelerde maçosun yani? Hani deniyor ya hani o tarz şeyler.
Ya çok maço bir adam değilim ya. O kadar da maçoluk benim üstüme niye yapıştı bu kadar bilmiyorum.
İşte ben de onu bilmiyorum.
Böyle bir tipimde bir maçoluk var ama.
Ben de onu görmüyorum sende de ondan. Değilsin.
Ya çok değilim. Değil olmayınca nasıl oluyor? Mesela ne <laughs> hani maçosun değilsin.
Bilmiyorum. Yani mesela işte
Mesela neye göre maçosun? Yani böyle yaparsan maçosun, böyle yapmazsan maço değilsin diye bir örnek verirseniz hemen cevap vereyim.
iş, en basit şeklini mesela sana söyleyeyim.
Hı.
Şu anda pat diye aklıma gelen. Mesela dışarı çıkacaksanız Almeda senin sevmediğin yani kısa bir etek ha.
Hı. Giyemez.
E tamam.
Çok benim sevmediğim bir şey giyemez. Net ama zaten giymez de.
Onu zaten böyle diye atıyorsun bilinçaltı. <laughs> Sıkıyorsa giysin.
Yeri var, yurdu var yani, anlatabiliyor muyum? Giyilecek elbisenin yeri var. Misal yani şimdi nasıl anlatayım?
Mesela bir yerdesiniz, birisi yan masadaki birisi bakıyor.
Şimdi bir polemik yaratmayayım ya. Ha, nasıl baktığına tabii canım ya.
Ne bakıyor la?
Hayır şöyle bir şey var. Çok enteresan. Benim çocukluğumdan beri o bakmaya karşı bir şeyim var.
Ama göz bu yani.
Ya hayır şey bana da mesela birisi baktığı zaman sinirlerim bozuluyor. Ee, bir türlü onu şey yapamadım.
Yap, ne bakıyorsun lan yapıyor mu?
Çünkü ya şey yaparım. Ne oldu derim yani. Hayırdır diyorum.
Bir kadına da diyor musun bunu?
Yani bir kadına bakmam tam tersi başım belaya girer diye kafamı çeviriyorum ya.
Hayır, bir kadın sana bak. Hayır, bir kadın sana bakıyor mesela, ne bakıyorsun der, demezsin.
He. Çok dik dik baksa derim. Ya da birini gönderirim.
Ya.
Bir isteği, bir derdim var sorun diye. O kadar rahatsız edici bakarsa yaparım yani.
O,
Dayanamam. O da maçoluksa o da tamam okey o da var.
ya o
İkide iki mi oldu?
E tamam, bari ikide iki.
<laughs>
Başka maçoluk ne var? Maçoluk. Ben de çok vakıf değilim o konuya ya. Yani biliyorum da böyle.
Kro değilim ya da onunla.
Ha, kro değilsin tabii ki de.
<laughs> Hani maço deyince akla tırnak içinde o geliyor galiba.
Hayır. Maço deyince evet o geliyor ama ne ne kro olmayan maçolar var.
Bir kroluk geliyor. Değilim yani. Open mind bir insanım aslında ama hani yeri geldiğinde bir tık şey çok rahat bir adam değilim. seksenler adamıyız ya ondan belki de. Şimdi öyle bir şey var ya bir şey çıkmış seksenler ha.
Bir, o da mı var? Devamlı bir şey çıkıyor. seksenler adamları, doksanlar kadınları.
seksenler, seksenler adamları.
Neymiş seksenler adamları?
Şimdi yeni bir senaryo yazıyor bizim ekip. Bir e, lise projesi hazırlıyoruz. E, orada bir şey vardı. Çok güzel bir ne derler bir bölüm vardı. Şey yazmış senarist. E, lisenin gelenekselleşen partisinde bu sene konsept doksanlardır. Çocuklar e, anne babalarının doksanlardaki lise halleri.
Aa,
Ulan dedim ben ne ara... <laughs>
Ya, ya.
Ne oldu dedim ya.
<chuckles>
<laughs> Ben doksanlarda lisedeydim, evet. Yani bu çocuklar şimdi beni mi?
Ben neredeydim ya? Ha, ben ben de lisedeydim. <chuckles>
<laughs> Hazırlık okudum.
Beni de öğret <laughs> Çok çok şükür çok şükür kalmadım da hiç.
Bir sene de kaldım. <laughs> doksan birde lisedeydim mi oluyor? <laughs>
Aha, kalmadım diyor. Ay ne yalancıyım. Ben üniversitede kala kala gazetecilikte, ya lisede kalmadım.
Hmm.
sekiz senede bitirdim. Mahkeme kararıyla.
Üniversitede normal ya. Üniversitede insan öyle hmm.
Düşün, mahkeme kararıyla yani o kadar da şey.
<laughs>
<laughs> Kağıdı mahkemeye verdim hocanın sınav kağıdı.
falan.
Tabii canım. Çok e
E, iyi mahkeme ne dedi? Geçsin yazık bu kıza mı dedi? Ne yaptı?
Hayatım hoca veriyor kırk.
Hmm. Niye?
Gittim mah- ne bileyim ben.
He, hocayla problemli.
Gittim mahkemeye, mahkeme doksan dokuz verdi.
Öyle şey mi olur ya?
Tabii, hoca gitti temyize.
Ha.
Temyizden döndü doksanla.
İyi.
Öyle.
Vay be. <laughs>
<chuckles> Bayağı kendim gittim açtım davayı falan filan. Bayağı bir uğraşmıştım yani mezun olacağım diye sekiz sene. Tıp mı okuyoruz kardeşim, gazetecilik yani.
He, gazetecilikte de sekiz sene tebrik ederim. <laughs>
<chuckles> Hazmede hazmede, hazmede hazmede, yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş, evet. Başarılı bir gazeteci olmanın.
İşte bak böyle, böyle oluyor bu işler yani.